Şimdi burada her şeyimizi hazırladık. Filtreli ucumuzu burada kovanın içerisine attık. Diğer tarafı, kuyutlu tarafı da buraya geçirdik. Köpük haznemiz de hazır. Şimdi ilk denememizi yapalım. Köpük yaparken üst taraftan başlayın. Camların olduğu taraftan başlayın ki köpüğünüz yetsin. Bunlar genelde bir araca bir hazne yetmeyebiliyor. Şampuanı çok fazla koymayın. Arıtmada biraz zorlanabilirsiniz. Dengeli koyarsanız her iki işlemde durulama işlemi de kolay bir şekilde oluyor. Üst taraftan başlayıp hızlı bir şekilde geçin ki şampuanınız da bu sefer akıp gitmesin veya aktıysa bile kurumasın üzerinde. Şimdi hemen başlayalım. Bakın şu şekilde yeterli. Hemen arka tarafına geçiyorum. Köpük performansı bu şekilde. Ben fazla koymadım zaten arkadaşlar. Bilerek koymadım. Yan tarafına da geçeceğim. Biraz hızlı olursanız daha iyi sonuç alırsınız. Şampuan bu şekilde kiri biraz kabartarak zaten aşağıya inmeye başlıyor. Üst taraftan tekrar başlıyorum. Bakın arada bir hava yapıyor. Bunu yapmasının sebebi de kovadan hortumun filtreli ucun çıkması. Eğer filtreyi içerisine tam oturtmazsanız bu şekilde su kesilmeleri olabilir. Bu cihazla alakalı bir problem değil. Köpüğümüz gördüğünüz gibi arkadaşlar bir araca yetti. Su araç olduğu için biraz fazla gidiyor. Bunda iki kere köpükleme ihtiyacı duyabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama bir araçta bir hazne yeterli oluyor. Biraz acele etmeniz gerekiyor. Şimdi köpük haznemizi çıkarttık. Nozulumuzu takıyoruz. Şimdi 0 derece yani ince atımla başlayacağız. Bir de şunu söyleyeyim. Gördüğünüz zaten köpük sarktı. Az önce köpürme de az oldu diyebilirsiniz. Bu sizin kullandığınız şampuana bağlı arkadaşlar. Bazı şampuanlar çok köpürüyor. Bazıları az köpürüyor. Benim kullandığım şampuan cilasız bir şampuan olduğu için çok fazla köpürmüyor. Şimdi denemeye başlayalım. Bu 0 derecede şu anda en ince atım. Yani burada kuş pisliği olabilir, bir leke olabilir. Onu böyle çıkartmak istediğinizde darbeli şekilde yani ince bir atımla yapıyor. Daha sonra 15 dereceye geçtiğimiz zaman da şimdi açı biraz daha açıldı. Bu şekilde de normal durulama yapabiliyorsunuz. Biraz daha açabilirsiniz. Bakın biraz daha açıldı. Biraz daha açabiliyoruz. Bu en açık hali. Bunları durulamada kullanabiliyorsunuz. Bu da jantlarda kullanmak isterseniz şu şekilde. Gördüğünüz gibi burada da jantlarda kullanabiliyorsunuz. Biraz daha çevirelim. Şu anda bu da yağmurlama şeklinde, yani ilaçlama yapmak isterseniz, bir ilaçlama yapmak istediğiniz bir alan olabilir. Bahçede kullanmak isteyebilirsiniz. Burada kovanın içerisine ilacınızı katıyorsunuz. Bu da yağmurlama şeklinde bakın. İlaçlamalarda kullanılabilecek bir mod. Durulama yapacağım için şurada geniş